Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi'nin 3. bölümüne hoş geldiniz. Şimdi girelim hızlıca. Yeni günden herkese merhaba arkadaşlar dileyerek başlayak. Şu emmimizden şunları alak. İnşallah bildiğin gibi değil. Dükkanımıza yeni yeni şeyler alacak. Geliştireceğiz iyice. Yani milleti kazıklayacak aslında. Kes şöyle dönerleri hızlıca, seri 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 seri. Lan takıldı. Bıçak takıldı. Bildiğin gibi değil acı. Döner için hesaplandı. Zenci ablamla geliyor. Bir şey gücü rast gelsin. Abla sana açıkça bir şey söylemek gerekirse senin o boynundaki o nazar boncuğu bile seni kurtarmaz. Bu çirkinlik. Bak hele pembe bak rujuna. Parlıyor. Bu ne oğlum? Böyle lan böyle sapık mı tünerci mi ne? Dursun Özbek'e benziyor lan bu. Neyse biz de şey abo acı. Bu ablanın olayını size anlatayım. Bu ablanın kocası evde yemek bekliyor. Bu TikTok'tan canlı yayın açıyor. Kocası diyor ki niye yemek yapmıyorsun diyor. Diyor ki bizim diyor aşağıda diyor Mehmet Usta var diyor. Onun dürümleri diyor aynı diyor anacığımın dürümleri gibi diyor. Ondan ben sana yapar getiririm diyor. Yani ev dürümü gibi diyor. Gelir alır benden sürekli yani. Olay bu. İşi gücü rast gelsin, beni zengin ediyor kendisi. Bununla bahane. Şu adamdaki var ya, şu adamı şöyle göğsünü açsak koysak, oraya maymunu koysak şükreder. Der ki Amazon ormanlarına mı geldim ben der. Cennette miyim ben der. Öyle yani. Oradan oraya atlar, oradan oraya atlar. Aha bizim yuvarlak gene geldi. Bu ne lan böyle? Hacı bu adamın mesleği bence lastik sporlarla mı uğraşıyorsunuz? Cevap vermedi, saçına ak düşmüş. Bu da karısı galiba. Tamam hadi. Abi şuradan dürüm kesek. Para kaldı mı orada? Hiç dikkat etmedim de. İnşallah kalmamıştır. Döner döner o döner döner. O hacı bu neymiş? Dur şu ne?
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin. Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda.
Nasıl olacakmış bu?
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
Ben şunu alacağım. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla oldu, bildiğim gibi değil, özür dilerim.
Malzemeleri ekmeğe
Hacı artık daha hızlı yapacağız. Tamam. Bir deneyek hızlıca değil mi? Çok merak ettim şu an, acayip. Yeni şey aldık. Dedi ki 3 değil artık 2 adımda yapacağım dürümleri dedi. Biz de yetiştiremiyoruz artık, ne örek. Hızlıca yapak dedik ve aldık. 350 lira dom aldık yani, açıkçası söylemek gerekirse vallahi.
Oo. Abo, şu abi para yap. Ben bu abiden her zaman korkmuşumdur. Her zaman da korkacağım da. Allah da şimdi paralar maralar çalar mılar. Yok abi, sana demedim. Şu gidene dedim. Sar. Abo, bizim sümüklü Sülo yine geldi. Burada. Neyse arkadaşlar, bugün de burada sonuna gelelim. 99 lira para kazandık. 99. Artık 149 oldu. Yapacak bir şey yok. Neyse, diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay, kendinize iyi bakın.